Why do we say?
Minions have spawned.
Hava bir sıcak oluyor bir soğuk oluyor, anlamadım. İlk seviye biri kazanmıyoruz. Tatsız. 3 ya da 2 level'da falan oynamaya çalışırız. Ama 3 level daha garanti, öyle söyleyeyim. Aynen böyle. Adam W'sunu da enayi gibi kullandı ve kazandık. Flash'ı da yoktu. O yüzden ghost atıp zamanında uzaklaşamazdı. İlk E attığımda ghost atsa belki. Hop, kanonu da kaçırdı. Enayi kanonları kaçırtıldı mı chat o? Yine top gap. Ya biz koridorumuzu kazanırız, problem yok ama takıma beyin lazım işte. Chat, aranızda fazladan beyni olan varsa özellikle ormancılarıma bağışlayabilirim ya. Çok büyük sevap işlersiniz valla. Vallahi çok büyük sevap işlersiniz ormancılarımıza. <laughs> Böyle ufaktan bir beyin nakli yaşatırsanız. Bu wave'i pushlayıp kaçov yapacağız. Şöyle gidelim. B tuşumuza basalım. Vardı da hepsi KPSS'ye gitti vallahi, olsa dükkan senin. Anla ki. Organ bağışı önemli arkadaşlar. Ölünce LOL tayfa için bağışlayalım, katılıyorum. Benimki bana yetmiyor, nasıl verem kolu geldi. Aa, kanon. Hop, kanonlar alındı mı chatte o?
Baya güzel.
Kanonum gidiyor. <laughs> İlk defa görenler beğenebilirler. Bot lane'im kazanıyor. <laughs> Wave'i burada tutmaya çalışacağım. Freezeleyeceğim yani. 4 tane caster büyücü minyonla freeze atabilirsiniz. Burada minyonlar iç içe vurabilir miyim bilmiyorum. Nunu sürer mi tapa? Sanmıyorum. Bottaymış Nunum. Nunu. 6 olabilir burada.
Daha erken kesebilirdim de range'ine giremedim adamın. Lizizo. Support oynuyorum, kanon derdim yok. En iyisi valla. Akshan böyle top'a bir sağ çekebilirdi. O yüzden dedik ki biz kaçov. Şöyle TP back atalım. Akshan yok hala. O yüzden dikkat etmek istiyorum chat'to. Tamam, Akshan'ı mid'de gördüm. <laughs> Baksanıza uzaktan E atmaya çalışınca ne kadar rahat dodge'layabiliyor adam. Yani lane'in ortasından E atmaya çalışınca böyle şanssızlıklar yaşayabilirsiniz. O yüzden dikkatli olun ballarım. Tamam, güzel wave'i soktuk kule altına. Yaklaşık yarım diff'ten, yarım level'dan fazla bir level diff attık çocuğa. Şuraya bir ward atmak istiyorum. Bak jungle'ın böyle oynayıp Jinx'e erken oyunda lead verecekse okey mi yaptı her şeye? Ya da yapacağı her şeye. Akshan görünmüyor. Dikkatli olacağız. Akshan bence bizim bounty istiyor ya. Okey, Akshan midde, Lee Sin Vik Vik'lerde. Vik Vik'ler oynamıyoruz gibi. Nunu gitti bir tanesini mid'e indirdi bence. Ne dediniz o işe? Güzel. Bir base alayım ya. Önüme bakmıyordum. O yüzden biraz cezalandırıldım. Şöyle yapalım. Ründen bot gelmeyeceği için slotu doldurdum. Botu en son alacağım. Adam Ninja tabi almış. Hortlağın pençesi girmedim bu oyun. Çünkü karşımdaki adam beni kendine çekince ya da ben takasa girince çıkamama durumum olabilir. Irelia Yone'de de aynı şekilde Conqueror yenilmez giriyorum. Sizler de deneyebilirsiniz. Daha rahat oluyor adama girince. Ya da ne bileyim Morde ulti mesela E atabilirim. Adam bir anda şey yapabilir. Ulti alabilir falan. Çıkamam. Bu yüzden Conqueror stackleyip kesme ihtimalim çok daha yüksek. O yüzden Conqueror girdim. Bir tane plate alıp gideceğim. Sonrasında gidemiyorum. Birazcık daha kalacağız gibi bu koridorda Chatto. Güzel, ölmediler. İki tane yakut kristal almış. Ne alacak acaba? Bu kısımlarda adama yatmamaya çalışacağım. Burada daha safe olur. Daha güvenli olur.
Adamın item'ı yok bu arada, bana vurdu hasara bak. Bir base alayım, item'ım bitti. Bir tane de bot alırız. Bu wave'i tutamaz. Zaten pushlamaya çalışıyor. Adam o wave'le uğraşırken biz de çok hızlı bir şekilde koridora koşacağız. O Hex Gate'ler. Of, iki tane Drake almışız. Muah.
Nice.
Çok lezzetli. Ben şey olarak görüyorum Drake'leri bu arada. Mesela Alev ejderi 3 AD 3 AP veriyor yüzdelik olarak. Bu da mesela Tenacity ve Shield Heal Power veriyor. Bana Drake'ler böyle 400'lük ya da 350'lik item avantajı almışsın gibi hissettiriyor. Mesela Alev ejderinde işte ya hançer ya kuvvet kitabı. İşte dağ ejderinde armor ya da MR. 300'lük 450'lik. Onun dışında mesela bu ejder diyelim can aldın. Can almışsın gibi o. Ay! Ya adam ulti atarken bir anda kule altına attı beni, hayvan oğlu hayvan. Tatsız. Jungle Gap. Yine jungle gaplendik. Mumbai Zumbai yaptılar vallahi ya. Vallahi. Neyse TP atacağız. Bir tanecik wave kaybettik. Adamın Rylai'si bitti muhtemelen. Ya da ne alıyorsa. Yakında ha. Elim ayağım kalkmadı chatto. Elim ayağım kalkmadı vallahi slow'dan. Akshan bottaydı galiba ama şu FT'yi çok istiyorum. Adamın TP'si de yok ama Lee Sin yine base'den koşup gelecek gibi bir hissiyat var içimde. Ultim var, pasifim var. Hafif bu yampiri asadan can çekiyorum. Belki keserim chat. Belki keserim. Bir açıkçası limit test yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Tamam, Lee Sin bottaymış. Gerçi FT'yi bir saniye. İşte bundan bahsediyorum. İşte limit test. Kuleyi de aldık, Akshan'ı da aldık. Limit testimizi de yaptık. Hem de gayet başarılı. Muah, lezzetli. Çok leziz o. Not even close.
Adamın yani golemleri bir level ya. Nunu'nun golemlerini bile biz resetliyoruz. Ninja tabii daha mantıklı geliyor çünkü 4 AD'ler adam. Mordekaiser o kadar fed değil, bir de çok CC'leri falan yok. İşte ne bileyim Morgana Q'su, Lux Q'su, su misali. O yüzden Mercs düşünmüyorum. Atiklik belki olabilir. Ama atiklik alırsam da adamlardan çok hasar yiyeceğim. Çünkü hepsi basic atak atıyor. Şöyle bir de sağ çekebilirim belki. Anla ki. E gereksiz attın sanki Akshan'a. Ya E falan atar diye attım ya. Güzel. Akali aldı topladı orayı. Çok iyi triple. Çok iyi. Şimdi Mordekaiser olduğu için giremem buraya. Çünkü birini atladığım anda ulti atabilir. Aldınız onu ya. Ben 700 gold'u tam zıplamaya gidiyorum dediğim anda baron yokmuş. Bir wave alıp kaçıyor yaptık gibi.
I'm what you call a deniable asset.
Şimdi Sera gideceğim. Dördüncü eşya olarak. Tipim var. Bottan baskı kuracağım. Adam avantajıyla bence Nash'i çok rahat alır bizim takım. DPS'leri var çünkü.
It is not the weapon that binds us, but your will.
Kötü oynadım ya. Çok hızlandı adamlar. Jinx erken gelmedi ya. Lee Sin kick atıyor, oradan oraya gidiyorum falan. Bayağı zor oluyor benim için oynamak. Ama oynuyoruz. 1K 1K vuruyorum bu arada kuruyla. Lezzetle. Üf, ne gerek var ya. Gerçi gerek var gibi. Jinx orada kick yemiş. Orada gelir mi sanmam. Tutamaz bence. Neyse, KDA'lar katıldı mı chat? Oh! Vallahi güzeldi. Vallahi çok güzel oyundu. Bu oyun YouTube'a geldi. Sevgili YouTube ailesi. Morde Matchup'ı böyle oynanıyor. Umarım keyif almışsınızdır. Rakan'a vereceğim, konuşmadı. Rahatlatıcı. ASMR tadında. 38K telch borusunu çıkarmış. <laughs> GG.
You let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.